Mehmet Borazor'la analiz programımıza hoş geldiniz. Programımızın 3. bölümünde Gaziantep'in gündeminden başlayarak ülkemiz konularına değineceğiz. Merhaba Bora Bey.
Merhaba Ayşe, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Vallahi gayet iyiyiz. Yaz geldi, ceketleri çıkardık,
Evet, havalar bayağı ısındı bu aralar.
değil mi? Gaziantep artık sıcak günlerine başladı.
Evet, hazırsanız başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
İlk sorum, Kahramanmaraş'ın fıstık ezmesi tesciline Gaziantep'ten itiraz gelmiş.
Hı hı.
Gaziantep'le Kahramanmaraş arasındaki fıstık ezmesi tartışmasında bir tartışması yaşanıyor daha doğrusu.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi şey olarak bakarsan Ayşe, Maraş bize yakın bir şehir. Defalarca gittim herhalde ben Maraş'a. Ben Maraş'ta böyle fıstık ezmesiyle ilgili bir şey görmedim. Yani yıllardır fıstık ezmesi Gaziantep'in olarak bilinir. Yalnız tabii bu işin şey kısmı, yani doğal ve yaşamda gördüğümüz kısmı. Şimdi ben bakıyorum, bu Türk Patent Enstitüsü'ne girdim. Burada coğrafi işaret başvurularına baktım. İlk etapta ilk olarak Maraş aslında başvuru yapmış. 2016 yılında, hatta 9. ayında. Gaziantep Antep fıstığı ezmesi ile ilgili başvurusunu 2017'nin Ocak ayında yapmış. Yani Maraş'tan 4 ay sonra. Neyse, Gaziantep 2017'nin sonunda bu şeyi almış. Coğrafi işareti almış. Maraş ise tam 9 yıl sonra 2025 yılında bu işareti almış. Şeyi de anlamıyorum. Tabii Türk Patent Enstitüsü aynı işareti iki şehre birden nasıl veriyor? İlginç. Yani böyle coğrafi işaret farklı farklı şehirlere verilebiliyor mu? Bunu sormak lazım. Tabii ki doğal olarak Gaziantep'te bunu ilk olarak aldığı için itirazını yapmış. Bu itirazla ilgili herhalde çalışmalar devam ediyor. Bakalım yani orada nasıl bir sonuç çıkacak? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama ben burada şuna değinmek istiyorum. Yani şimdi Kültür Müdürlüğü'nün galiba evet şeyine girdiğimiz zaman bakıyorum Gaziantep'te 107 tane coğrafi işaret alınmış ürün var. Şimdi işareti almak tamam. İşaret alıyoruz da işareti aldıktan sonra ne yapıyoruz? Yani biz bu tescili alıp duvarımıza asmak için mi alıyoruz? En basit Gaziantep deyince akla gelen ne var?
Baklava.
Baklava. Baklavanın coğrafi işaretini almışız. Peki bu coğrafi işaret bir takım şeyleri kapsıyor. Yani Gaziantep baklavasının nasıl olduğunu biz aslında tescilliyoruz. Peki Gaziantep'te gerçek Gaziantep baklavasını şuradan alabilirsin diye hiç gördün mü herhangi bir şey?
Hayır, görmedim.
Hı hı. Yok çünkü. Hangisinin gerçek Gaziantep baklavası olduğunu bilemeyiz. Yok öyle bir uygulama. Gaziantep'te şu anda yanılmıyorsam 400 liraya da baklava var. 1200 liraya da baklava var. Hangisi gerçek baklava? Bir turist Gaziantep'e geldiğinde hangisini almalı?
Büyük ihtimalle pahalı olan alacak.
Pahalı olması onun Gaziantep baklavası olduğunu gösteriyor.
Yani bir etken değil aslında baktığınızda.
Yani baktığınızda değil mi? Yani daha düşük kar marjıyla belki de çok daha iyi baklava yapanlar olabilir. Yani demek ki bu coğrafi işaret tescilini almak bir şey ifade etmiyor. Önemli olan onu uygulamaya getirmek. Bak, Gaziantep başka neleri şey yapmış? Mesela Antep beyranını tescillemiş. Evet, Gaziantep'te birçok yerde Antep beyranını da yiyebilirsiniz. Ama orada da bir standart var mı? Yine sorgulamak lazım. Veya Gaziantep şiveydizi, Gaziantep'in özel yemeklerinden birisidir şiveydiz. Onun da tescilini almış. Peki bu tescil alındığını gören bir turist Gaziantep'e gelip şiveydizi nerede yiyebilir? Var mı böyle bir yer?
Belli bir yer yok.
Yani demek ki biz şu anda 107 tane evet coğrafi işaret almışız, bununla övünüyoruz. Ama bunları almışız, duvarımıza asmışız. Orada da duruyor. Yani bu açıdan da baktığımda yani bizim duvarımızda asılı duruyorsa bir tane de Maraş'ınkine asılı dursun. Çok bir anlamı yok.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
İkinci konumuza geçecek olursak Gaziantep'te düzenlenen 6. Ahlak Şurası'na değinmek istiyorum sizinle biraz.
Hı hı.
Onunla birlikte de geçtiğimiz hafta Cuma günü başlayan Aile Yılı Festivali'ne de değinelim isterseniz.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Ayşe, Kur'an'ın en yüksek yerlerde muhafaza edildiği ama okunmadığı, okuyanın da Kur'an'da yazılanlardan çok farklı şekilde uygulamalar yaptığı bir dünyada yaşıyoruz. Şimdi dünya genelinde ehliyetin, liyakatın, rüşvetin, yolsuzluğun olmadığı ve adaletin olduğu endeksler var. Bu işte bir ahlak endeksi de diyebiliriz. Bu sıralamaların içerisinde, bu endeksin içerisinde İslam ülkeleri en sonuna çıkıyor. Bizim şimdi bunu sorgulamamız gerekiyor. Şimdi dikkat ediyorsanız bunu biraz da okuyarak söyledim. Çünkü bu sözler bana ait değil. Bu sözler AK Parti Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül'ün sözleri. Çünkü bu sözleri ben söylesem tefe koyarlar. Ay efendim İslam ülkelerine şöyle mi diyorsunuz, böyle mi diyorsunuz diye. Ama gerçek bu. Şimdi Ahlak Şurası'na ben bakıyorum. Ahlak Şurası tamamen ve bu altıncısı oluyor. Bundan önceki beşinin sonuçları nedir onu da bilmiyoruz tabii.
Din ve ahlak üzerine tartışma yapılıyor. Ahlaktaki evet en önemli unsurlardan birisi dindir ama bu işin ekonomik konusu, sosyolojik konular, bunların hiçbirini tartışmadan bu işi sadece din üzerinden götürmek bize çok doğru sonucu vermez diye düşünüyorum ben. Ki dünyada şu konuşuluyor, ya ahlak için din olmalı mıdır? Din için olmazdır ahlak ama yani dinsiz bir insan ahlaklı olabilir mi? Bu konuşuluyor. Bu işin içerisinde, ahlakın içerisinde yine en önemli unsurlardan birisi belki de din kadar önemli olan unsur eğitim. Ve bu arada aileler. Yani bunları konuşmadan sadece ahlakı din üzerinden ele almayı ben sonuca ulaştıracak bir çözüm arayışı olarak görmüyorum. Yani sadece biz manevi değerleri tartışacağız ama ben ahlakı, yani gerçek ahlaka ulaşma konusunda bir sonuç vermeyecek fayda olarak görüyorum. Aynısını biliyorsun, sen zaten bahsettin, oraya da gireyim hemen. Aile Festivali'nde de aynı şekildeydi. Aile Festivali'ne bakıyoruz. Ne yazık ki konuşmacıların tamamı yine manevi değerler üzerinden aileyi değerlendiriyor. Bir de gördün mü bilmiyorum, yani müftülük bir aile fotoğrafı yapmış. Yanında fotoğraf çektirebileceğiniz. Takkeli bir baba, başörtülü bir anne, başörtülü küçük bir kız ve takkeli bir küçük çocuk. Yani bizim aile bu mu? Yani ne yazık ki aileyi sadece manevi değerlerle değerlendiriyoruz yine. O annenin, o babanın görevlerini unutuyoruz. Yani bu işin manevi kısmının yanında sosyolojik kısmını, sosyal kısmını es geçiyoruz. O annenin çocuklarını eğitmesi için öncelikle kendisinin eğitim alması gerekiyor. Kendisini yetiştirmesi gerekiyor. Bunlar olmadan aileyi sadece manevi değerlerle tarif etmeye çalışmak kendini kandırmak. Ve nitekim konuşmacıların da tamamı konuyu dini açıdan ele alacak konuşmacılar. Yani bir psikolog bir göremiyorum ben şeyin içerisinde. Ve işin ekonomi kısmı var aile olmanın. Bunların hiçbiri yok. Ve öyle olunca da bana göre havada kalmış etkinlikler bunlar.
Teşekkür ediyorum. Kendi adıma da söyleyecek olursam dinsiz dediğimiz kısımda çok tanıdığım iyi, ahlaklı insanlarla tanıştım.
Belki de dini olan çoğu insandan daha çok dikkat ediyorlardı çoğu şeye. Diğer sorumuza geçmek istiyorum.
Hı hı.
Geçen hafta içinde oynanan final maçı hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Biliyorsunuz Trabzonsporlu taraftarlarla Gaziantep'li esnafın arasında bir kavga da çıkmıştı.
Hı hı.
Yine Gaziantep'li taraftarlar giremedi. Daha sonrasında kaçak yolla girdiklerini söylediler ama bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani yaşanan çok münferit bir olaydı. Zaten adı üstünde taraftar olduğunuz zaman bazı objektif bakış açısından uzaklaşırsınız. Bu şekilde kavgalar ilk defa yaşanmadı. Daha sonra da yaşanacaktır yani. Onu ayıralım ama bu kupa finali sen de büyük bir kısmına şahit oldun. Çünkü çarşıda çekimler yaptın, stadyumun önünde çekimler yaptın. Gaziantep'e ciddi bir hareketlilik getirdi. Yani işte şehirleri şehir yapanlar aslında bu tarz sosyolojik etkinliklerdir. Yani Gaziantep sadece sanayi şehri olarak, ticaret şehri olarak yaşanabilir bir şehir olamaz. Bu tarz spor etkinlikleri, tiyatrolar, sinemalar, sohbet edilecek alanlar, bunlar olmadan o şehrin yaşanabilir olması mümkün değil. Nitekim geçen çarşamba Gaziantep güzel bir gün yaşadı. Esnaf ciddi alışverişler yapıldığı için çok mutlu, çok keyifliydi. Akşam güzel bir maç yapıldı. Oradaki yaşanan coşkuyu senin kamerandan izledik. Çok güzel görüntüler vardı. Bunları daha fazla yaşamak gerekiyor. Ama işte bu bir önceki şeyde konuşmada da yine dile getirmiştim ben. İnsanlarımızın da sadece ticaretle değil, işin bu sosyal kısmıyla da ilgilenmesi lazım esnafımızın, iş adamımızın, sanayicimizin bu konularda destek olması lazım. Gaziantep FK Süper Lig'de oynuyor. O tribünlerin dolu olması lazım. O tribünler dolu olduğu zaman bu şehirdeki esnafın işi daha iyi olacak. O tribünler dolu olduğu zaman bu şehirdeki gençler deşarj olabilecekleri, kendilerini rahatlatabilecekleri alanlara ulaşacaklar. Ve belki de kötülüklerden uzak duracaklar. Gaziantep'in en büyük şanssızlığı tamamen ticarete odaklı bir şehir olması. Sosyal yaşamı sadece pazar günü sahre geleneğiyle sürdürülmesi. Halbuki biz organize sanayideki firmalardan sosyal etkinliklere destek bekliyoruz.
Tiyatroya, futbola, voleybola, basketbola verilecek destekler Gaziantep'i daha yaşanılabilir bir şehir haline getirecek.
Lafınızı yine bölüyorum ama geçen hafta mecliste görüşüldü. TFF Başkanı'na yaptığı yardımlardan dolayı şehrimizde bu şekilde bir şey yapmasından ötürü Fahri Hemşeri unvanı verilmesi konuşuldu. CHP'li meclis üyeleri de buna karşı çıktı ve hani şehrimize bunu yapan herkese Fahri Hemşeri unvanı vermeli miyiz sorusunu sordular.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? TFF Başkanı'na Fahri Hemşeri unvanı verilmeli mi?
Ya aslında ben de burada CHP'li meclis üyeleriyle aynı şeyi düşünüyorum. Yani çok fazla popülist tavırlar bunlar. Yani federasyon başkanı yani burada bir kupa finalinin oynanmasını şey yaptığı için ona fahri hemşehrilik verilmek yani çok bir anlamı yok. Yani ne yapmış federasyon başkanı? Hacı Osmanoğlu muydu? Evet. Gaziantep için. Yani fahri hemşehrilik ünvanını alacak Gaziantep çok daha fazla hak eden bu şeyi insanlar var. Evet, burada bir kupa finali oynandı ama burada oynanmasa başka bir şey yaptı. Yani her sene biz federasyon başkanının farklı bir şehirde fahri hemşehrilik almasını mı izleyeceğiz? Kupa seneye de oynanacak. Seneye de Konya'da oynandığında Hacı Osmanoğlu Konyalı mı olacak? Çok popülist şeyler. Çok havada kalan şeyler. O işte yine geçen hafta bahsettiğimiz o aile festivali gibi. O anki havayla o aile festivalini yapalım. Bakalım bu festival devam edecek mi? Festival nasıl festival olur? Gelenekselleşerek. Bir Gastroantep Festivali bir festivaldir. Gaziantep'le bütünleşmiştir. Ama aile festivalini gelecek sene göreceğiz. Bakalım yapılacak mı? Ondan da ben şüpheliyim.
Teşekkür ediyorum. Benim soracağım başka bir soru kalmadı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani meclisten bahsettin. Yine biraz siyasete de girelim istiyorsan. Şehit Kamil Belediye Başkanı 8. meclis toplantısına da katılmadı.
Evet, festivale katılmıştı ama uzun bir süre kalmasa da.
Evet, tabii. Yani bak işte asıl önemli görevlerimizi yerine getirmeyip işin popüler kısmıyla götürmeye çalışıyoruz. Siyasetçilerin yaptığı en büyük yanlışlardan birisi bu. Sayın Umut Yılmaz'ın en önemli görevi o mecliste görev alıp Gaziantep için alınan kararlarda orada bir oy vermek veya bir görüş belirtmek. Daha sonra Şehit Kamil sokaklarını gezmesi gerekiyor. Önce meclisine sahip çıkması gerekiyor. İnşallah Haziran ayında kendisini meclis koltuklarında görürüz. Yani meclisten bahsettiğin için bu aklıma geldi. Bunu da ekleyelim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bu hafta içi programımız bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler. Görüşmek üzere.